Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte otobüs simülatör ev oynuyoruz. Şimdi çok oyunculu gireceğim. Çok oyunculu da gireceğiz. Gireceğiz ve evet, şimdi reklam girdi. Reklama atlıyoruz arkadaşlar. Şimdi çok oyunculu diyeceğim. Kaç otobüsü diyeceğim. 20 bin otobüs var ya. Double fazla. Bu 24 bin. School bus yok ya. DSL var. Bence bir yeşil ya. Alabiliyor muyuz? Yok. O zaman bunu kullanacağız ya. Sonraki bağlan diyorum. Yükleniyor. Türkiye'ye katıl. Rastgele katıl. Orası da Madrid seç dedim. Ondan sonra güzergah seçtim. Odayı oluşturdum. Şimdi arkadaşlar hadi geri diyorum. Ya bu ne ya? Ali Rıza katıldı. Şimdi arkadaşlar Player katıldı. Vatman katıldı. Aha, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Online.
Next stop, Cuesta de la Vega.
Şöyle gidelim.
Turn right.
Oyun buglandı. Ah. Arkadaşlar oyun buglandı ya. Çarptım. Arkamda birileri var ama içimden geçiyor. Ne oluyor? Çok değişik bir şeyler oluyor şu an. Duramıyorum. Şöyle girsem. Şöyle D desem. Çok karışık bir şey oldu arkadaşlar. Heh, açıl açıl. Heh. Herkes şu an buraya baskın yaptı ya.
Hello. Hello.
Allah Allah. Heh.
Next stop.
Daha geleceğiz de. Kardeş. Nereye gittiniz? Nereye gideceğiz?
Turn left.
Turn left. Dur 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 dur. Navigasyondan gösteriyormuş. Geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel abi. Online oynamam ben bir de arkadaşlar. Online asla oynamayın. Bu oyun varsa tabii. Ala. Şöyle gidelim.
Turn left.
Hey, be careful.
Turn left.
Tamam, şöyle döndük.
Turn left.
Şimdi şöyle dönersek.
Turn left.
Abi ne oluyor? Hı.
Oh no.
Abi ben.
Hello.
Tamam, gir. Kapat kapıyı.
Next stop.
Güzel.
Villaviciosa.
0 puan şu an nedense.
Continue straight.
Evet.
Please stop. Hello.
Şuradan durak otobüsümüzdeki yolcuları bir alalım.
Next stop. Colonia Jardín.
Şöyle gidelim.
Left.
Evet. Ne yapacağız burada? Ha. Nereden bileyim ben? Abi turn left diyorsun. Ya ben de ayrılıyorum ya. Ha, çıkmak nereden? Ha şuradan pardon. Ana men diyelim. Aha. Burayı ne? Aa arkadaşlar pardon. Şöyle vuralım. Hoba. Aha. Eğildi ya. Heh. Bir de seni bir... Lan. Arkadaşlar. Ah. Oo, ayağından vurdum adamı. Çok iyi arkadaşlar. <laughs> Ayağından vurdum. Ne oluyor la? Otobüs bileti. Alalala kariyer değil. Ada dur. Serbest sürüş. Sürüş. Uhu. Biz bunu alalım. En iyisi. Sonraki falan. Ne diyelim? Berlin mi diyek? Berlin diyelim. Berlin diyelim arkadaşlar. Oo, otobüs durağından kalktık. Şöyle serbest sürüşte bir gidelim. Güzel olur. Gidelim mi? Dön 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 dön. Şimdi şöyle gidelim. Şimdi şöyle gidelim.
Diğer yola girdim. <laughs> Arkadaşlar ne yaptım orada? Otobüsler selam verir ya. PNB Finans bak. Huu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Otobüs var ileride. Drift attım. Drift'i. Değmedim. Kaçtım. Tamam, güzel güzel güzel. Güzel. Şu an köprüden geçelim. Çarptık. Kardeş. Hızlan. Max hızı ne kadar bu otobüsün? Onu görmek istiyorum. 88, 89. Oh. İyi çarptım. Çekil, çekil, çekil. Ya bak çekil işte. Şöyle gidelim. Şöyle saldıralım. Bisiklet yolundan gidiyorum. Dönelim. Evet, güzel. Şu an şöyle bir kamerada oynayabilir. Şöyle bir kamerada oynayabilir misiniz arkadaşlar? Böyle bir kamerada oynamak var ya, acayip zor. Yan camlardan görüyorum yemin ederim. Bu ne lan? Ne olmuş burada ya? Aa, ben yanlış yola girmişim. Çekil. Gideceğim. Geçin abi siz. Geçin. Bir böyle sürelim. Böyle zor olacak ama. Bir böyle sürelim. Böyle daha kolay mı acaba?
Lan geri dön. Lan. Ya. Allah'ım ya. Dön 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 dön. Dön. Lan dönsene. Ana. Sağa sola bak bir. Ana. Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Herkese iyi günler dilerim. Daha fazla Otobüs Simülatör Evo videosu görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Herkese iyi günler.